Merhaba arkadaşlar, e, adminlik serimize devam ediyoruz. E, mouse'la ilgili bir sıkıntı vardı, onu da düzelttim şimdi. Az önce mouse çalışmıyordu. E, videoyu da yar-, e, yarıda kesmek zorunda kaldım. E, şimdi kaldığımız yerden devam edebiliriz. E, gördüğünüz gibi Rotterdam'dayız şu anda, yine aynı şekilde e, pek bir olay gözükmüyor çünkü kalabalık değil şu anda Rotterdam. E, biraz da bekleyen raporlar var. Dilerseniz direkt onlarla başlayalım. Sonra Rotterdam'a tekrardan geliriz. E, çünkü burada pek bir şey yok şu anda. Şunlarla hemen ilgilenmeye başlayalım arkadaşlar. E, burada ne olmuş bakalım şimdi. E, kimi raporlamışlar? Şu Skoda'yı raporlamışlar. Biraz bakalım. Neden raporlanmış? Yani bir şey yaptığını göremiyorum. Önden önden gidiyor. Hmm, bunu geçebiliriz. Delete. Yani bir şey yapacağını sanmıyorum. Şuna bakalım. Bu ne yapıyor? Çarptı. Bunu da çarpmadan raporlamışlar. Birazcık izleyelim onu da. Ya bir şey çıkacağını sanmıyorum. Yol boş zaten. İskandinavya bir de biliyorsunuz. Kırmızıda da zaten hayatta durmaz. Durmaya çalıştı, duramadı. Değişik değişik şeyler yapıyor. Devam edelim. Bunu, bunu da geçelim. Az önce buradaydık zaten. Oh, bu ne lan? Çok hızlı gidiyor. Bunu raporlamışlar. Neden? Ramming'den. Bu ne lan? Oğlum speedhack mi var bunda? Ne bu? Oha, bu kadar hızlı gider mi bu? Oha, speedhack var. Aynen speedhack. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, speedhack'e denk geldik. Ee, tamam. Bunun resmini alalım. Resmini almayalım. Bunun zaten videosu olacak. Speedhack'ten bunu banlarız direkt. Ee, gördüğünüz gibi adam Speedhack'in kralı şu anda, görüyorsunuz. Evet. Ne yapıyor? Hemen banlayalım artık diyeceğim. Hileyi mi ayarlıyor şu an? on iki yetmiş sekiz I D'si. Kökleyecek sanırım. Ee, bir şeyler yapıyor. Yani bu Speedhack niye bu kadar hızlı gitmiyor zaten bu araç? on iki yetmiş sekiz. Gördüğünüz gibi. Ee, bu kadarlık yetecek bunun için.
Tamam, perma olarak banladık hilemizi. Ee, sınırsız yani. Burner da gelmiş hemen. Buraları alt üst etti, bana raporu bırakmadı diyebiliriz. Burada da bir şey yok, yolunda gidiyor arkadaş. Hemen şunu da Burner'dan önce kaptık mı tamamdır. Buraya baktığımızda Reaper, Reaper'ı görüyoruz. Ee, kendi halinde burada duruyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evet, hemen Rotterdam'a geri dönelim. Raporda kalmadı. Ee, neden bugün Rotterdam böyle? Ee, biliyorsunuz bu saatlerde pek yoğun olmuyor gece vakitlerinde. Ee, bir türlü gündüz denk getiremedim şu videoyu. Şu an saate bakıyorum. sıfır bir kırk dokuz, sunucuda da dokuz yüz kadar kişi var şu anda. Ee, o yüzden pek yoğunluk yok diyebiliriz. Evet, biraz şöyle takılalım. Adminlerin, e, klasik işlerini göstereyim size. Böyle arkadaşlar ben dolanıyorum sürekli. Sürekli böyle kameramı döndürüyorum arkadaşlar. Yani ne olup ne bittiğini görmek için. Sürekli böyle bir yerlere gidiyorum. Mesela, e, Europort'a doğru şu anda gidiyorum. Orası da boştur büyük ihtimalle. E, zaten, e, ah, önümde bir vaka vardı, o da yok oldu. E, zaten kimse yok gördüğünüz gibi. Europort da boş. Buralarda sollama yapmak kesinlikle yasak. Onu da söyleyeyim. E, Rotterdam'ın içinde de yasak arkadaşlar. Bu sollayacak gibi geliyor ama <clears throat> hadi bakalım. Evet, bildim arkadaşlar. Arkadaşlar kesinlikle sollamak yasak. Şöyle izlemeye devam edelim. Adam gidiyor ya, gidiyor ne güzel bak. Yavaş da gitmiyor yani, gidiyor. Burner. Burner'ı banlayayım mı arkadaşlar? <laughs> Burner gayet güzel. Gördüğünüz gibi klasik, eee, bir admin. Şu beş yüz kırk sekiz. Evet, hallet. Burner gayet güzel sürüyor şu anda arkadaşlar. Burner'ı da çekelim. <laughs> Evet, şu anda Burner'ı çektik arkadaşlar, gayet güzel.
<laughs> Admin, admin gayet güzel gidiyor. Gayet güzel yoluna devam ediyor. Şuraya bakalım. Buradan bir şey çıkmayacak gibi. Hemen şuraya geçelim tekrardan. Burner daha yeni geliyor. Burner gayet hızlı geliyor. Burner finish'e doğru yaklaşıyor. Buradan dönecek mi? Burner kaptırdı gidiyor. Vallahi gidiyor adam. Vallahi Burner gidiyor. Adam gidiyor ya. Evet, hemen buradan devam edelim. Yani fazla bir rapor yok. Hemen şu geldi. Şuna bakalım. Ne olmuş burada? Andy Bro. Andy Bro. Ters yönde mi bakalım? Yo. All reported diye ee, bir ee, rapor şey çete yazı yazdı. Ay. Evet, burada ne oluyor bakalım. Yani pek bir şey yok gibi ama salak salak yolda dönüyorlar. Bu buraya girmiş. Bunu hmm, çarptı. Çarptı on üç elli sekiz. O Speedhack mi var? Bunda da mı Speedhack var lan? Aa, Speedhack. Vallahi Speedhack. Aha, aha. Speedhack on üç elli sekiz. Vallahi Speedhack. Evet. Speedhack. Allah Allah. iki tane Speedhack denk geldi arkadaşlar. Yani e, şöyle söyleyeyim. Uzun süredir e, denk gelmiyordum. Yani bilmiyorum, garip geldi. Yoksa benim bilmediğim bir mod mu var böyle Skoda'yı hızlandıran acaba? Yanlış mı bana atıyorum arkadaşlar? Videonun altına da yazın. Speedhack mi yoksa bir mod mu var öyle beş yüz, beş bin beygirlik falan uçuruyor. Zaten yasak onlarda desteklenmediği için. Her neyse yazarsınız videonun altına ama Speedhack büyük ihtimalle. Bu buraya park etmiş. Ne güzel park etmiş. Niye kicklemiyorum? Yol boş, sakin durabilir. Sıkıntı yok. Çünkü kimse yok şu anda. üç yüz on yediye bakalım hemen. Chatten geldi. üç yüz on yedi T T üç yüz on yedi yapalım. üç yüz on yedi oh my god ne yapıyorsun demiş. Ters yönden mi gidiyor şu anda? Edinburgh. Edinburgh neresi ya? Abi o adam, ben Rotterdam'dan Edinburgh'a nasıl geliyorum abi? üç yüz on yediyi yanlış yazdı büyük ihtimalle. Her neyse. Burada devam edelim.
Evet, bu buradan dönüyor. Şunu delete diyelim hemen. Şuradan devam edelim. Kaydo yüz beş. Ne yapmış bakalım. Dörtlülerini yakmış, yolun ortasında duruyor. Bekleyelim kırmızı yeşil yanana kadar. Hareket edecek mi yoksa, eee, yolun ortasında o şekilde bekliyor mu? Şimdi, eee, şöyle bir durum var. Adam dörtlerini yolun ortasında yakmış. Eğer servislik bir durum varsa zaten şu anda bunun beklemesinin bir anlamı yok. F yedi enter yapabilir. Ama yolun ortasında durması gerekecek. Yani yolda durması gereken bir durum varsa şu en sağa yanaşabilir arkadaşlar. En dibe yani. Ama bu şu an yolun ortasında durmuş, çizgiye yakın. Hareket de etmiyor. Ben chatten bir uyarayım. Bakalım ne yapacak şimdi. Kaido gitmeye çalışıyor sanki. Ses geliyor ama gidemiyor. Kaido gidemiyor. Servise yollayalım. Ah, yanlış adamı servise attım ya. yüz beşe atacak. yüz yediye attım. Dur. Yanlış adamı servise attım. Neyse lan, bu da zaten bir şey yapmıyormuş burada. T T üç yüz elli üç. Hmm.
Saçma bir cümle oldu ama neyse. Skoda'lı arkadaşlar, özetliyorum size arkadaşlar. Skoda arkadaş <laughs> tırı rahatsız ediyor diyor e, Burner. Şu anda yani şu anda Skoda'yı raporlamışlar. Yani Skoda da kaçtı gitti. Bastı gitti. Devam edebiliriz. Evet, devam ediyoruz. Petrit. Az önceki eleman değil mi bu benim konuştuğum Petrit? Aynen. Niye raporlanmış? Her neyse, devam edelim. Küfürden raporlamayın arkadaşlar. Küfürü ee, söylediğim gibi kaçırıyoruz. Bizim arkadaş Rus'a çarpmış. Rus da sinirlenmiş, Skoda'ya çarpmış. Biz de olay yerine gelince sadece Skoda, e, Rus'un çarpmasını gördük. O yüzden biraz orası değişik. O zaten benim raporum değildi. O yüzden bıraktım ben de. Sadece gitmelerine izin ver yazdım. Zaten ne oldu belli değil. Burada da bir şey yok gibi. Devam ediyoruz. Bu da onu raporlamış, o da onu raporlamış. Çok güzel. Vallahi harbiden on numara iş yapıyorsunuz yani. Burada burayı da geçebiliriz. Yolun ortasında niye duruyor ya? Tamire gitmesi gerekiyormuş. Ben de yolladım tamir. Evet, Rotterdam'a geri döndük. Ters yön, ters yön.
Bir günlük banımızı attık ters yönden. Bakalım. Evet arkadaşlar, toplanmış benim mekana. Onları da videoya alalım. O kadar, e, beklediler video için. <clears throat> Evet arkadaşlar, e, fazla bir vaka çıkmadı bugün. Yoğun bir saat olmadığı için. Şuraya bakalım. Burada biraz durum karışık gibi. Şu tırı rahatsız ediyorlar <laughs> arkadan önden. Ee, yazık ya, yemin ediyorum. İki tane Skoda sıkıştırmış. Çok, yemin ediyorum çok ayıp bir şey ya. Kim raporlamış? Ee, bakalım. Önüne doğru kırdı biraz. Yazık, şu iki tır gidiyor ama onlar biraz rahatsızlık veriyor şu iki kişi. Zaten az önce çektiğim resim yeterli olacak ikisini de banlamam için. Bakalım, hemen devam edelim. Görüyorsunuz. Aslında, e, bunun sebebi tırın, yani tır bunun önüne geçirse bunları, e, yani olan şey olacak, tır olacak. Çünkü önüne kıracak. Yani gördüğünüz gibi önüne kırıyor. Frenliyor, evet. Tamam, bu-, bunu atalım, bunları atalım. Rahatsızlık vermesin. Yazık ya, adam oynamaya çalışıyor. Bir sağından bir solundan adamın içine şey yapıyorlar. Türkmüş bir de, kaba sakallı ki. Bir sağından vuruyorlar adamı, bir solundan vuruyorlar. Böyle bir şey var mı ya? Skoda olacaklar bir daha.
Burayı da atlattık arkadaşlar. Hemen Rotterdam'a hızlıca bir geri dönelim. Ne var ne yok. Etan neyse dönsün artık. Şey değil, yol yoğun değil pek. Hemen şu gelen bloğa bakalım. Ne bloğu? Abi bunun neyini blokladın? Daha yeni geldi. Adam buraya gelmiş. Neyi blok? Neyini blokladın hemen? üç yüz elli beş blok. üç yüz elli beş blok diyorsun. Kimi raporluyorsun abi sen? Allah Allah. üç yüz elli beş de burada abi. Ne alaka ya? üç yüz elli beş bak ta nerede? Rotterdam'dasın sen. Allah'ım ya Rabbim, çıldırtıyorlar lan beni. üç yüz elli beş diyor. üç yüz elli beş nerede abi? Kafaları iyi herhalde. Burner'a, Burner'ın arkasına dizildiler hemen. <laughs> Don't yazdım ama yanlış yazdım, neyse. <laughs> Korkuttum adamları, kaçacaklar şimdi. <laughs> Umarım Burner sizi görmez, park edenleri sevmiyor dedim. <laughs> Hepsi gitti. Neyse buraya geçelim arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi sakin ortalık. İşimiz de bu kadar diyelim. Bu da buraya uçmuş zaten yüksek hızdan. Evet arkadaşlar. Ee, videomuz bu kadar. Ee, serimiz aynı bu şekilde devam edecektir. İzlediğiniz için teşekkürler, iyi günler.